Bugün üçüncü kez Brawl Stars çekiyoruz. Gel Çınar oyna. Üç tur bu sefer.
Portekizli. Herhangi bir inceleme sunacak mı?
Time for trouble. Brawn and beauty.
Kim attı?
Oh, that's gotta hurt.
Sen kimin maçını izliyorsun? Hey. Kaç kaç?
Time for time.
Kaç kaç?
Yere bir attı. Yere bir attı.
Tamam. Süper bak sattı. Senin aşkın bana bir tuzağı. Bir sesini veriyor. İşte bak. Senin aşkın bana bir tuzağı.
Time for time.
Kim atıyor penaltıyı? Kim atıyor penaltıyı?
Too pretty.
Kim atıyor?
Bilmiyorum.
Brawn and beauty.
Evet, siz penaltı. Bir tuzağı. Gürcistan mı? Yapma be, yapma be, yapma. Yapma ya, yapma ya.
Prime time, baby. Not the face.
Bu birinci turda.
Time for trouble.
Senin gibi.
Brawn and my mommy. I'm sugar and spice.
Alamıyorum.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar bu serinin devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu son tur. Bunda da eğer kaybedersek yani ne olur bilmiyoruz. Böyle serilerin devamı gelmesi için dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar otuz iki abonemiz var. yüz abone olmaya çalışıyoruz. Ama olamıyoruz. Neden? Kimse bizi sevmiyor.
Arkadaşlar Kaan bana seni izliyorsa söyleyeyim. Kaan ben sizin eve gelemiyorum maalesef. Annemden izin al, bizi arasın. Senin annenin bizi araması lazım. Anca o zaman size gelebilirim.
Oh, that's gotta hurt.
Ya Kaan bu videoyu izleyemeyecek ya.
Niye?
Direkt izlemeye gel yazacak şimdi.
Onların ev nerede?
Time, baby.
Hı?
Onların ev nerede?
Boş ver.
Tam nerede söyle?
Ya ben sana nasıl anlatacağım?
Çok mu uzak?
İşte İmam Hatip'e yakın. Hani bir tane ismini unuttum ya. Hatırlamıyorum. Hatırlasam söyleyeceğim. Bir tane anaokulu vardı. Ay kreş vardı. Neydi onun ismi? Ha, meraklı zürafalar.
Selfie time.
Onun yanındaki.
He?
Onun yanında bir tane bina var orası. Var yani. İki Cidden çok korkuyorum. Kazanım var. Oley.
Arkadaşlar, kimse bizi sevmiyor. Siz bari bize abone olup like atın lütfen arkadaşlar.
Kazanım. Kazanım var.
Lütfen arkadaşlar.
Oley. Kazanım.
Leave me alone.
Kazanım.
Lütfen arkadaşlar.
Time for trouble.
Evet arkadaşlar. Oyunun sonu gelmiştir. Hemen şunu da açtık, tamam. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi size görüşürüz.